Evet. Yanlış hatırlamıyorsam şu anda ikinci ayı doldurduk. Hatta iki buçuk ay olmuş olabilir. Bu küçük alandaki çimlerimiz gayet güzel. Bugün tekrar gübremesini yaptım. Burada yabani ot çok olmadığı için çok güzel oldu. Yani sanırım gelecek sene burada hiçbir açıklık kalmayacak. Ama diğer alanımızın da bugün gübresini attım. Biraz sonra sulamasını yaptıracağım. Yani bu alanımızda yalnız bazı, bu bölgede mesela şu anda gübreler gözüküyordur belki. Gübre attım ama bu alan pek büyümedi şurası. Şu kısımlarda da ayrık otumuz çok fazla. Ama sanırım buralarda zamanla düzelecek. Bundan sonra da havalar soğuyacağı için belki çok gübreleme ihtiyacı duymayabiliriz. Bunu size soruyorum artık, e, hala gübre atayım mı bilemiyorum. Her hafta attım çünkü. Bu kısma diyorum, şu, şu anki çektiğim kısma kum kaybolmuş neredeyse. Biraz daha kum döküp karıştırsam mı acaba diye size söylüyorum. Çünkü sanki e, fideler çok az büyüdü. Ama biraz sanki yukarıda kalmış gibi şöyle baktığımızda. Ne dersiniz? Sizden haber bekliyorum. Teşekkür ederim.